Andırınlının biri bir iş için Adana'ya doğru yola çıkar. Kadirli üstünden gider. Ulan der, giderken şuradan bir Kozan'a da uğrayayım da bir cere yaptırayım der. Cere ne biliyorsun? Hani şöyle eski zamanın su testileri olur ya, ona cere derler. Onu yaptırmıyor, Kozan'a uğrar derken usta benim bir işim var, Adana'ya gidiyorum. Bana bir cere yap, gözünü severim der. Sonra yürür gider Adana'ya doğru. Dönüşte gelir cereyi almaya. Derken usta bizim cere nerede? Usta başını kaldırmadan derken şurada der, daha gel al der. Kozanlı usta diyor bunu. Sonra gider cereyi alır. Ulan cereye bakar ki bire kardeş der, bunun kulpu yok der bak hele. Kozanlı'nın cevabını iyi dinle şimdi. Kozanlı da der ki ne? Yahu der, sen giderken Kadirli üstünden Andırın'a gitmeyecek mi der. Andırın'ı der ki he der, Kadirli üzerinden gideceğim. Kozanlı der ki ne buna? Merak etme der. Kadirli de ona nasıl olsa bir kulp takarlar der.